Kolay gelsin komşu.
Sağ ol kardeş.
Kız her gün çamaşır asarsın, bitiremedin şu çamaşırlarını. Söyle seninkine kör olasıca alsın bir makine.
Senin klarnetçi burada mı yaşıyor?
Galiba öyle.
Kız perişan ettin kendini. Aman ya.
Ablam gidemedim ben 3 gündür çiçeğe.
Ben de gidemedim.
Vay, satışa geldik yani ha?
Aman nenizi satacağım sizin be? Em ağzından demedin mi Cihan da yok az para veriyorlar diye? Dedin. Yarın akşam da ekstram var ona göre.
Ha?
Ekstra, ekstra.
Çıkmayacaksın yani yarın akşam düğüne.
Çıkmayacağım.
Aşk olsun.
Aç koynunu kuş konsun.
Cevap vermiyor. Ben bari birilerine sorayım. Kime sorsan söyler demişti. Kobra'yı arıyorum diyecekmişim.
Kobra mı?
Grubun menajeriymiş. Adamın lakabı. Sana emanet ha.
Menajer Kobra.
Köfteleri çok koy.
Al bakayım.
Anne yemeyeceğim ya.
Kin benim nefretim buna eminim sen. Sus kalem yazar buna kefilim. Çok tatlısın ama düştü şekerim. Rap hop geldi hadi şimdi
Bu kablo olmaz oğlum. Daha uzun kablo lazım.
Teybi ortaya koysana lan, kablo yetişir oraya.
Mikrofonu da tekerleğe bağlayayım. Anladın yok, konuşma boşa.
Kadir, Naşlalan ablan geliyor.
Hakikat lan bu Hasret abla. Ki benim nefretim buna eminim.
Kaçma! Kaçma! Tut şunu! Şu Barbara tutsana şunu! Tut şu çocuğu!
Ne yaptı bu deli oğlan gene?
Ne bileyim ben. Hadi koştan yakalayacak ama.
Buraya gel lan!
Ne var ana ya? Çocuğu dinlesene ananı.
Aman be!
Döktün mü incilerini?
Böyle mi teşekkür ediyorsun?
Ne teşekkür edeceğim be? Bacak kadar çocuk bir yakalayamadın.
Tazı gibi ama. Ne çaldı?
Ağzını topla benim kardeşim.
E peki senden niye kaçıyor?
Sana ne?
Buyurun bakalım. Yardım isteyen sen değil miydin?
Amma uzattın be, insaniyet namına bir şey istedik başımıza memur kesildin. Hayret bir şey.
Bir şey anladıysan.
Anlama zaten. Hadi sen doğru cici mahallene.
Ne dedi ne dedi?
Çıkmayacağım dedi.
Aman çıkmazsa çıkmasın be Kadriye teyze, bulursun başka şarkıcı.
Delirtme beni Gülnaz. Kimi bulacağım ben bu saatten sonra? Gösteririm ben ona.
Dur teyzem Ah.
Ver şu makası ver. Onun ciğerini sökeceğim ben onun.
Kadriye teyzem en mutlu gününe çıkacaksın, yapma Allah aşkına.
Kadriye!
Ne oldu Kadriye, niye koşuyor?
Çıkmayacakmışım benim düğünde.
Ama be çıkmayacağım. Yağlı bir iş buldum. Senin kofti düğününden daha çok para bırakıyor.
Ayol kocayı düğüne ikna ettik. Karıyı şarkı söylemeye ikna edemiyoruz.
Başka bir yere sözüm var anacığım. Hem nerede söyleyeceğimi siz mi bileceksiniz ben mi?
Kız Dillos, ben şimdi seni parça pinçik etmez miyim? Etmez miyim? Gel buraya gel.
Gel. Çıkmayacağım ulan, inadına çıkmayacağım.
Ağzına bal döktüğümün karısı. Gel buraya gel.
Saçını başını yolacağım senin.
Kobra sen de aç şu telefonu, zaten gitti gelinlik.
Alo.
Kobra ile mi görüşüyorum?
Buyur canım benim.
Biz Cihan'ı dinlemeye gelmiştik.
Kaçma patlak istekle kaçma.
Teyzem yavaş.
Gel buraya dedim.
Alo.
Kadir. Kadir koşturma artık beni be. Çık ortaya, buradasın biliyorum. Bak söz kızmayacağım. En sevdiğim şeyin üstüne yemin edeyim istersen. Ha? Babamın kemanı. Babamın kemanını bir daha görmek nasip olmasın ki kızmayacağım. Çık be kara. Vazgeçtim. Çıkma. Çıktığın an yiyeceğim mandiyi benden. Saklan orada sen. Hiç aklına gelmez mi ablacıkların? Yakışır mı erkek adama be? Ha? Hani babam hapisten çıkana kadar evin erkeği sendin? Hani?
Hayırdır? Ne oldu?
Anlatırım, boş ver. Şu Kobra Bey'den ne haber?
Klarnetçi Cihan hapisteymiş. O yüzden bize yardım edemiyorlar ama çıkınca arayacaklarmış. Polis bir gecede bir sürü eve baskın yapmış. Epey birilerini içeri atmışlar.
Sıkı bir mahalle.
Hı hı.
Hadi bizden geçtim. Ya babam? Babama yazık değil mi? Gözünü kırpmadan girdi hapse. Ben yanarım oğlumu yaktırmam dedi. Bari onun hakkını say be. Bugün gideceğiz babama. Görüşe. Seni görse ne sevinir. Çıksan gelsen sen de. Boşa nefes tüketiyorsun hasret desene. Git derdini taşı anlat. Şuradaki böceği anlat daha iyi desene. E madem sesimi duyan kimse yoktur burada. Ben de giderim. Evdeki bozuk buzdolap bile arada dinler sözümü. Senden daha iyi.
Ama 1500 tamponaja bakıyor. Bıraksanız da parçalasam o gacıyı.
Kadriyem gel uzatma. Erteleyelim düğünü olsun bitsin. Ay senin gelinliğine de kutuna da be.
Ölümü görürsün de olmaz. Balık çıksa da kava, manda yuva yapsa da süt damla gene de olmaz anacığım. Ben ne dedim Bekir?
Olmaz dedin.
Olacak dedim de olacak dedim. Bu dünyanın akşamı olacak dedim.
Ay!
Gelinlik yetiştirdi mi kız?
Ah yetişir. Şimdi geldi değil mi aklına? Sen bu gül gibi gelinlikle fırlat kendini sokaklara. Oradan oraya deli danalar gibi koştur. Sonra gelinlik yetişir değil mi kız? Sıkıysa kendin yetiştir diyesim var ama işte teyzemsin, yapacağız bir şey.
Hadi. Hadi.
Dur dur dur.
Ya başından beri söylüyorum. Cihan hapiste. Hadi bıraktım çalgısını. Oğlum olmadan mı düğün yapacağım ben ele güne?
İlkinde kaçırdın beni. Gelinlik ak getire. İkincisinde belediye nikahı dedin. Apar topar gittik belediyeye. Kıçımda sade bir etek. Şimdi teli duvaklı alacaksın beni. Nah yazarım buraya.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Hem de yarın gece, yarın gece, yarın gece, yarın gece.
Hadi görüşe gitmek isteyenler kalmasın.
Ay, siz daha görüşe gideceksiniz değil mi kız?
Hasret bir gelse.
Her gün baban için dua ediyorum. Damdan çıksın diye. Onun için değil ha, sizin için. Esas cezayı siz çekiyorsunuz burada.
Ne oldu kız?
Kaçtı, yakalayamadım.
Nasıl? İyi miydi? Gördün mü elini yüzünü?
Maymun gibi kaçtığına göre iyiydi.
Teşekkürler Gürkan Bey.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Aslı, şimdi solistlerle devam edelim.
Tamam hocam. Arkadaşlar şöyle geçelim.
Hazır mıyız Aslı?
Hazırız hocam.
Hazırız hocam. Pınar'dı değil mi?
Pınar.
Rooney!
Salla beni sevgilim, gönül salıncağında. Salla beni sevgilim, gönül salıncağında.
Ne oldu baba? Ne güzel çalıyordun.
Sesi kofti çıkıyor.
Akordun anay baba, yaparsan çıkar.
Bak ablam biliyor. Kemana bir akort, kendime de ince bir ayar çektim mi çıkar. Kadir cücüğü nerede kız?
Yolladım öğretmene derse. Ondan gelemedi dangoz. Sen ne yaptın baba? İyi misin? Rahatın yerinde mi?
Rahatım bir rahatım. Ne olsun, vakitte geçiyor hızlı. Şu dertli kemanım da geldi ya, artık hepten rahatım.
Varsa yoksa dertli kemanın kara kızın. Geldik gideceğiz, yüzüme bakanı Allah kahretsin.
Aman da aman, alındı mı benim ilk göz ağrım?
Aman baba ya, öyle gözmüş, ağrıymış. Bir daha gelmeyeceğim, ah o olacak.
Abi hayatım, aşkı revanim, mektebi sultaniyem.
Aman baba, sağdan soldan duy sonra uydur. Böyle mi tavladın sen bizim anaları?
Bak böyle. Dertli kemanımla, neşeli yayımla.
Aman diyeyim baba, buradan çıkınca da tavlama birini. Bir çocuk da ondan. Hı?
Ya.
Yok tövbe tövbe, daha istemem çoluk çocuk. Gençken derdim Allah'ım bana 3 çocuk ver. Şükür duymuş beni ha.
Duymuş duymuş. Üç çocuğun üçü de başka gacıdan. Bu muydu senin duanın ilavesi? Hı? Hasret, ben çocuklara börek vereyim.
Eline sağlık.
Sen iyi değilsin baba.
Eline sağlık bacım.
O ne demek kız?
Gözcezlerin, ağzın, elcezin. Dışarıdaki gibi değilsin sen. Öyle bakmıyor, öyle gülmüyor. Şu kemanını bile öyle çalmıyor. Biliyorum ben. Sen böyle kafanı kaldırdın mı yıldızları göreceksin. Güneşi göreceksin. Bu dört duvar arasında senin iç cezin sıkılır. Daralırsın. Ben biliyorum sen ondan böylesin.
Kız ye.
Yaman kızım, sen benim güneşi yıldızları görmeden edemeyeceğimi bilirsin de sert rüzgarlara karşı yürümeyi sevdiğimi bilmez misin?
Bak yavrum, biz doğduk, hayat zordu. Yaşıyoruz, hayat zor. Ne değişti? Hiç. Ne değişecek? Hiç.
Hiç.
Bu bizim hayatımız. Sen şimdi hiç endişe etme. Bana bak, o muslukları da durdur, ciğerime daha fazla benzin dökme benim ha. <laughs> Canım benim, karam. Karam benim. Karam benim.